İlk konuyla başlayalım. İşin tanımı ile ilgili. Yurt dışına iş yaparak dolar kazanmanın yollarından bir tanesi bildiğiniz gibi freelance iş. Bu işin tanımı aslında Türkiye'de ve Türkçe'de serbest çalışan olarak biliniyor. Freelancer ne demek? Bir şirkete bağlı olmayan, yani tam zamanlı olarak bir şirkette çalışmayan, kendi işini yapan, genellikle proje bazlı işlere dahil olan veya bazen bir yıllık, iki yıllık projelere dahil olan ama bu hizmeti için şirketlere fatura kesen, hizmet veren kişiler freelancer'dır. Bugün çok geniş bir yelpazede herkes freelance iş yapabilir, serbest çalışan olabilir. Bildiğiniz gibi Türkiye'de genellikle doktorlar ayrı bir mekan açarak hastalarına orada bakarlar ve bu da aslında bir serbest meslektir. Avukatların ayrı hukuk büroları vardır. Freelancer işinde de, serbest çalışan işte de özellikle Türkiye'de geçerli bir yeteneğiniz varsa bunu ilerleyen konularda, ilerleyen modüllerde zaten gireceğiz. Hangi yeteneklerin sizde olması gerektiği ile ilgili. İşi serbest olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Kimler freelancer olabilir, kimler freelance iş yapabilir derseniz de bugün aklınıza gelen birçok meslek grubu, her ne kadar bugüne kadar işte tasarımcılar, işte yazılımcılar, işte web developerlar dediğimiz kişilerin işi gibi görülse de, mobil uygulama geliştiren insanların işi gibi görülse de ancak bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde iş gücünün neredeyse yarısı, hatta yarısından fazlası freelance olarak iş yaptığını söylüyorlar. Bu konuya da ilerideki bir modülde, ilerideki bir bölümde değineceğim. O yüzden isterseniz siz kendi mesleğinizle ilgili işinizi yurt dışına pazarlayabilirsiniz, hizmet verebilirsiniz. İsterseniz de çok farklı yetenekler kazanarak, yeni yetenekler kazanarak bu yeteneklerden para kazanmaya başlayabilirsiniz. Neler yapabilirsiniz? Kimya mühendisi olabilirsiniz, elektrik elektronik mühendisi olabilirsiniz. İnanın Amerika Birleşik Devletleri'nden İngilizceniz yeterliyse veya azsa da bazı iş kollarında belki de İngilizceye bile gerek yok, hizmet sunabilirsiniz arkadaşlar. Mimarsanız AutoCAD çizimlerinizi pazarlayabilirsiniz. İç mimarsanız tasarımlarınızı pazarlayabilirsiniz. Aynı şekilde farklı alanlarda muhasebeciyseniz, hukuk danışmanıysanız yaptığınız işi Amerika'daki bir insana da hizmet olarak verebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir hukuk, hukuk mezunusunuz ve avukatlık yapıyorsunuz ve Türkiye'deki bir avukatlık işi olan yabancı bir şirketin işlerini bu bahsedeceğim sitelerden bulabilirsiniz. O yüzden bu tarz sitelerde, yani yurt dışından o modülde anlatacağım sitelerde profil oluşturup pazarlamaya kendinizi, daha doğrusu hizmetlerinizi, ürünlerinizi sunmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar.